Nerede oğlum? Aha.
Evet dostlarım, hepiniz bu güzel videoya hoş geldiniz ama bu videoda iki tane sizlerden af dileyeceğim olay var. Birincisi ise
Heyecanı kaçmasın diye video özeti yapılmamıştı. Keyifle izleyin.
dostlar, bu videoda ben çok sinirli bir Vural izleyeceksiniz. Yani çok sinirliydim. Onun için
King Kobe direkt 99 tane yollamış. Teşekkür ederim. Aylin de aynı şekilde 19 tane stick yollamış. İkinize çok teşekkür ederim. Faruk Erol para makinesi için teşekkür ederim bro.
hepinizden özür diliyorum. İkincisi ise böyle şeyler yaşayacağımızı bilmediğim için açık değildi.
İzledik mi biz bunu?
İlk 3-4 dakikalık kötü kaliteli videoya sabretmenizi istiyorum lütfen.
İzledim ben bunu.
Onun haricinde olayın özet geçmem gerekirse durum şu dostlar. Ben Instagram'da vesaire bir yerlerde bir Arap takımının sürekli Türklere küfür edip düşürdüklerinde tavaladıklarına dair bir şeyler görüyordum.
Nasıl izledim lan? Ne ara izledim?
İsimlerini şu anda anmama gerek yok. Zaten videoda göreceksiniz. Fakat yine de yargısız infaz yapmak istemeyip belki onlar bilir belki falan filan hep bu şekilde açıkçası kötü yönde düşünmek istemedim.
Şey ama bilginiz olsun. Birazdan böyle birazdan belli değil ne saat.
Fakat
Bir tane PlayStation 4 çekiliş olacak.
tabii ki de onları almaya oynadık. Ama ve lakin kafa kafaya geldiğimizde biz iki kişi kalmış olmamıza rağmen onlar 3 kişi ve biz bir tane nak aldığımızda baktım ki takım arkadaşlarım benimle dalga geçmeye çalıştığını ve hareket şeklini dans
Bilginiz olsun. Evine kadar, adresine kadar yollayacağız abi. Nono Live yollayacak. O kazandığı o çekilişten kazanmıştık ya PlayStation 4'ü. Çekiliş diyorum yarışmadan. Onu bana geliyor normalde. Ben onu size söz verdiğimi size yolluyorum. Bilginiz olsun abi. Doğum günü hediyesi olarak bana dün atmak isteyen de sevdim.
Onların huyu yani ne yapmaya çalıştıkları için söyleyeceğim.
Ya oğlum dur dur tamam anladım.
Telif
Bir dakika.
Çıktım.
Öldüler.
Harikasın abi.
Bir tane talihsizliğimiz var ya.
Aynen.
Adam.
Headshot yedi.
Çok iyi sprey vurdu ama kafaya.
Oo, orası çok güzel bura.
Aa, önümdeki çatı. Şey, Muhammed abi dibimizdeki çatı. Dikkat et. Dur ha adam.
Ya tut işte be.
Lan yıkık.
Çatıyı aldım. Gelsin. Önüm bir rushlıyorum. Mantar arkası.
Tam geldi.
O da düştü. Abi sanırım bu taraf varsa vardır.
Arkaya oyna.
Ha facecam pardon.
Aynen. Geldim.
Özür dilerim.
Burası.
Bunlar başkaları değil mi? Oo çok iyi transfer etti ya.
Öldüler. Aynen.
Vay.
Aa, öldü.
Baksana transfer çok güzel.
Burası. Bir daha arkaya çatı.
Çok iyi.
Öldüler.
Tamam burada değil.
Kalsın kalsın. O. Vay aslan.
Aa doğru. Gerçek TGF. De. TGF Astro.
Kapatmışlar şeyi ya.
Bunlar oynarlar bu drop'a bu arada.
Kalsın kalsın.
Tamam şöyle bırakacağım kenara.
4'e 2 mi atıyorlar?
<laughs> I am sorry.
Ya bu ne ya?
<laughs> Sıkıştırmak kanımda var Muhammed abi.
Vural iyi oynuyor arkadaşlar.
Evet abi.
Ciddi olduğu zaman çok iyi oynuyor Vural.
3 vs 2 kaldık.
Doğru mu?
Evet. Şimdi abi mantıklı düşünürsek biz bu adamlarla araba fight'ına giremeyiz şu anda.
Aynen 3 vs 2.
Giremeyiz.
Bizim bu adamları kucağımıza düşürtmemiz lazım. Şu noktalara mı gitsek?
Abi nasıl istiyorsan.
Ben oraya gidiyorum abi ya.
Tam şu yamaçta kal abi.
Aynen.
AVM'ye çık. Ne olursun AVM'ye çık. Almışlar.
O zaman bunlar arabayla dolanıyor abi.
M4 bırakmış.
Aha.
Burada. Burada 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 aşağıda. Tam.
İnfosunu aldık. Bilerek ses yapıyorlar bence. Mantar mı?
Gördüm. Mantarın altına koşuyor.
Marked a location.
Gördüm ben de. Sıkmadım.
Ateş etmeyeceğim.
Ben de etmiyorum.
Yaklaşacağım.
Bak şuradan onlara bir yatan sprey çıksak abi alırız bitiririz.
Merak ettim maçı.
Bir dakika.
Koşuyor aşağı doğru, onu yardık biz ya.
Görmüyorum. Gördüm. 3 2 1.
3 2 1.
Canı yok Muhammed abi.
Düşürün oğlum onu. Ha, tamam.
Öndekinin canı yok. Helalsin.
Okey.
Arabayla duruyor.
Arabayı patlat.
Çok mermi harcıyorlar ona. O sniper deniyor Muhammed birisine.
556 ne durumda abi senin?
Oo. Oo, bayağı mermi harcadı bu arada.
Başlıyorum.
Raşlama raşlama, geri çık geri çık geri.
556 ne durumunda?
100, 180. Geride dursana. High ground'da dur.
Biraz almak istiyorum.
Oy. Adamlar oynuyor.
Güzel vurdu.
Onlar da oynuyor.
Geride.
Güzel vuruyor aynen.
Mena'da Mahircolar falan hiçbir şey yapamamıştı bu arada.
60 var şu an.
Mena'da sıçmışlardı.
Yok görmedim.
Bizim o
Şu ağaç.
Marked a location.
gittiğimiz turnuvada. Ay.
Yaklaştırma onları.
Aynen.
Sağdan geliyor. Sağdan geliyor.
Sağ açılıyor.
Ama adamlar iyi de oynuyor.
Şurada durdu.
Oo.
Enemies ahead.
Headshot.
35 556 kaldı sadece.
Güzel yormuşlar adamları. Ne head ne body.
Gördüm.
Ne sıkıyor lan o adam.
Kayada bir.
Enemies ahead.
Geri
Dans ediyor aptal.
dedim, yakın bir tane var bizde.
Oğlum niye sinirleniyorsunuz ki?
Dans ediyorlar.
Abi troll, onlar onu troll olarak algılıyor bu arada. Ciddi abi, ben bu adamların yayınlarına bir defa baktım. Adamlar şov yapıyor yayın yaparken aslında yani tava atmamışlar.
Sağlı sollu pikliyorlar.
Tavalık yaparlar mı? Yaparlar gerçi, belli değil, bunlara güven de olmaz.
İkisi bende abi. Biri
Tamam göster.
Eskiden bunlar baya baya belaydı.
sıkıntı yok, ben iyiyim. Smoke attılar önlerine bir tane.
Daha dans piç.
Hadi vurdum.
Piç abi piç.
Benim burası göster.
Piç 1080p yapamıyorum. Vural aldı, yayından almış Vural kaydı.
Al beni.
Rushlayacaklar değil mi?
Alabiliyorsun.
Oynuyorlar.
Ya bir tanesi geliyor.
İkisi geliyor.
2-2.
Aşağıda.
Sağdan ikisi geliyor. Sağdan ikisi geliyor.
Biri tam altımızda.
Tamam sen canını yenile.
Çok güzel.
İndirdim bir.
Sol, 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 sol şurası.
Mahir çok güzel.
Onu da indirdim. Onu da indirdim. Kaya tarafı galiba. Muhammed abi gel benimle. Muhammed abi gel. Mermi bitti. İşte bu be. Yatın lan aşağı.
Güzel.
10 leş.
Güzel.
Tertemiz.
Ellerine sağlık.
Geçen oyunda kaçtı? 16 mıydı neydi? Rövanş. <laughs> Harbiden ha, o kadar mola verdik Muhammed abi. Nasıl yine biz aynı oyuna denk geldik aynı isimlerle?
Bunlar hep böyle abi.
O kadar mola verdik aslında.
Bu TGF'lerin hepsi böyle abi. Yani
Abi bizi bundan sonraki suratlarının gören yok mu ya?
adamlar şey yapıyor, beyitliyor yani seni, o damarını arttırmaya çalışıyor.
Merak ediyorum Arap dedim.
Ben umurumda olmaz. Tava atmış, mava atmış.
Böyle ağzına ağzına mermiyi çarptığımdaki çok merak ediyorum.
Ben de gider tava atarım. Umurumda bile değil. Adam saygı duymuyorsa ben de saygı duymam, anladın?
Bayrak onlara yeter harbiden öldükleri.
Ama bunlar bu aralar tava atmayı kesmişler. Bu aralar böyle
Bir de manyak sıkıyorlar ha Muhammed abi.
artık iyi geçiniyorlar falan fistan.
Daracık alandan gözümü çıkartıyorum.
Aslında baktığında çok da büyük bir olay olmaması lazım. Kendileri çıkarttı. Hiçbir Türk takımı gidip bunlara küfür ettiğini düşünmüyorum ben bu arada. Ya da hiçbir Türk takımının gidip bunlara tava atıp başlattığını düşünmüyorum. Bu adamlar kendi taraftan Maherco çok güzel izleniyor. Bildiğim kadarıyla Maherco'nun izleyicisi güzel yayınlarda. Mesela diğerlerinin o kadar iyi değil izleyicileri. Bunlar böyle kaos dediğimiz bir olay yapmaya çalışıyor işte, anladın? İzleyici nereden çekerse çeksin abi. Kafa yapıları bu şekilde işliyor bu adam. Ben bunu hakimim yani, eminim. Buna budur yani. Ben başka bir mantığı olamaz çünkü durduk yere neyimiz var ikimiz de Müslümanın anasını satayım. Neyin kafası bu, neyin derdi? Sen bizim de birbirimize ulan zamanında bazı şeyler eğer iptal olmasaydı sadece bu Araplarla Müslümanların ve bu bölgedeki çoğu yerin çok zamanından bahsediyorum bu arada. Avrupa Birliği tarzında bir olay olacaktı. Anladın? Yani baktığında biz birbirimize niçin yani
Aynen öyle düşünüyorum.
anlam veremiyorum.
Onlar yapsa bile bize yakışmaz.
Değişikler. Alt tarafı bir mobil oyun oynuyorsun. Mobil oyun. Ben Vural'la dalga geçmem değil bu arada. Vural çok sevdiğim birisi benim. Aşırı da seviyorum. Bu camiada en çok sevdiğim insanın bir tanesi. Mesela bana garip geliyor abi. PUBG mobil oyun oynuyorsun. Mobil bir oyun yani. Bu telefonla oynadığın bir oyun yani, anladın? Yani işte bilgisayarda emülatörde oynuyorsun. Bu oyunun niçin bu kadar derdi diyorlar. Yani neymiş lan bu oyun anasını? Tamam biz bunda işte işimizi yapıyoruz, işte ekmeğimizi yiyoruz, bunu yapıyoruz. Saygılı bir şekilde, düzgün bir şekilde yapıyoruz. Bunlar abartıyor. Bunlar ne bileyim, PUBG Mobile olması çoğu kişinin olmayacağını bile biliyorum. Ben öyle değilim mesela. Benim LoL kanalım da var. Yaptığım boklara bak, Marjola gene gelmiş. LoL kanalım da var, ebem de var, nikahım da var. Çok hakim yani bu ortamlara. Bunların yaptığı boş beleş işler yani, anladın? Kışkırtma çekmişler bildiğini ya Vural'a.
Ki öyle demişler Arap. Alcım biz iki adam vuracağız diye yani korkarak, kaçarak, saklanarak oynayacak insanlar değil.
Yahya'nın sonundan bir önceki videosunu izlese nasıl silmemiş Türklere
Ya doğru söylüyorsun.
Bizim ırkımız bunu kabullenmiyor.
bakarım.
Onlar şimdi evde mevde yatıyordur bir yerde. İpolka'ya atlamışlar bu arada.
Bakarım.
What the? Miramar'a gitseniz de bulacağız oğlum sizi. Denizden geçin, Miramar'a gidin.
Kanka biz de şeye mi gitsek ya Vural? Benzin yeter.
Burada bir şeyler atmışlar abi ya. Fişek mi o? Fişek dumanı mı görüyorum ben orada?
Aynen. Şu tepesinde o kilise.
Görmedim. Görmüyorum.
Yani tamam. Hazır olun abi. Sola dikkat edin abi. Evet, sen ağacı bir yat lan aşağı.
Bunlar değil zaten. Bunları almışlar.
Net.
Evet.
Şu önümüzdeki binayı alsak nasıl olur?
Ah, burada fight diyorlar büyük ihtimalle.
Arabayı arkaya aldım ben de olur
Tamam, onlar vs biz.
Bakalım şuna.
Döndü abi şurada.
Döndü abi.
Çok açık abi önümüz.
Muhammed abi şu önümüzdeki binayı alsak nasıl olur? 3 katlı, 2 katlı. Aynen abi. Ha?
Gördüm çatıda.
Ama araba düştü.
Araç araç araç.
Araba. Solda.
Bayağı
Ben de çok
Hemen arkamdan geldi.
Şurada konuşmanı duymak istiyorum.
Bir tanesi çatıdaydı, en çatıda, haberiniz olsun, en çatı.
Evet. Balkon bakıyor. İki kişi.
Şu müzik gelince tüylerim ürperiyor ya vallahi, diken diken oluyor.
Ha, rushlıyor ya.
Mek.
Vallahi rushlıyor. Gözünü seveyim.
Vural kanka beni.
Ben tutuyorum.
Çok yedi. Bomba geldi, dikkat.
Yetişmedi, yetişmedi bomba.
Heyecan dönüyor.
Tamam sen canına bak.
Bomba güzel yere gitti.
Düştü bomba.
Uy.
Helal be.
Oo.
İki tane düşürdüm. Oynayın oynayın oynayın. Oyna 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 oyna.
Helal olsun. Oo, bizim adam bileği açmış oğlum.
Yatın lan aşağı. Ya. Bot vurarak as oluyorum ya. Bir şey diyebilir miyim?
<laughs> Bayağı
Ekran kaydı aldınız mı lan?
Bu videoyu izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bundan sonra Türkleri düşürdüm mü artık yollarını değiştirsinler. Tavalamak yerine bayrak gördüğümde lobi çeksin. İzleyen herkese çok teşekkür ederiz dostlar. Baştaki kesitte kayıt açmamıştım. Kalite çok kötüydü. Üzgünüm. Bu onlara büyük bir ders olsun.
iş.
Türk olmak zordur. Dünyayla savaşırsın. Ama Türk olmamak daha zordur. Türk'le savaşırsın diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Bizim adam fena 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 gaza gelmiş abi. Çok fena fena.